Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor canım.
Efe ile aranız nasıl?
Nasıl olacak? Kötü.
Yok, onu demiyorum. Yani aranız iyiyken birlikte ne yapıyordunuz?
Ne yapıyorduk? İşte geziyorduk, konuşuyorduk falan. Ya Aslı, sen bir şey mi biliyorsun? Bu yine kızlarla falan mı geziyor?
Yok canım, nereden çıkardın? Yani meraktan ben öylesine sordum.
Dün geceden beri iyi değilsin sen. Soracağım soramıyorum da. Ne oldu, yine Deniz'le falan mı bozuştunuz? Hadi canım anlat, dinliyorum.
Ya anlatacak bir şey yok aslında.
Peki arkadaşım, tamam. Gerilmeye gerek yok. Yani ben buradayım. Ne zaman anlatmak istersen dinlerim seni. Aa bak ben şimdi dışarı çıkıyorum. Gel seni de götüreyim ha. Biraz kafan dağılır.
İyi olur valla. Hadi gidelim.
Yeni bir eve taşındım. Eskisi çok küçüktü. Senin de bir odan olsun istedim. Çok beğeneceksin. Gelirsen tabii.
Su. Biraz konuşabilir miyiz?
Şimdi biraz acelem var Mineciğim ama sonra konuşuruz, tamam mı?
İyi tamam.
Haydi Aslı.
Geldim geldim. Aa, sen ne yapıyorsun orada?
Hiç ne yapayım ya, öyle oturuyordum. Neyse siz gidin, geç kalmayın bari.
İyi. Ya konuştuklarımız aramızda değil mi?
Deli misin? Tabii canım.
Günaydın.
Burada mı?
Kim?
Kızım.
Aşağıda.
Çağır onu buraya gelsin.
Bana bak, sakin ol ama.
Ben sakinim. Çağır onu buraya gelsin dedim.
Of, ulan bu çantayı da amma doldurmuşuz tıka basa ya. Sanki hepsini bir anda satacağız. Efendim Almanyalı.
Ya Efe, işin yoksa biraz konuşabilir miyiz?
Ya kusura bakma canım ama ben de bir toplantıya gidiyorum ya şimdi.
Aman iyi tamam. Söyle çıkışına geleyim, hem ben de biraz yardım ederim sana ha?
Vallahi ben seferi oldum yavrum yani öyle sabit bir yerim yok. Toplantıdan toplantıya koşuyorum ya.
Hiç mi vaktin yok?
Olsa dükkan senin.
Peki Deniz nerede?
Deniz en son evde gördüm vallahi. Hadi Almanyalı ben kapatıyorum, işim var şimdi. Görüşürüz.
Ah be Efe ya. Alacağın olsun senin. Sen de böyle yaparsan.
Beni çağırmışsın baba.
Dün gece sen konuştun. Şimdi de ben konuşacağım. Senin hataların bizim hayatımızı mahvetti. Bundan 17 yıl evvel geldin bana hamileyim dedin. Babası kim belli değil dedin. Ben o gün bir evlat kaybettim. Yıllar sonra anladım ki ben dünyalar güzeli bir torun kazanmışım. Senin annene ve bana verdiğin tek güzel şey o. Mine. Mine'yi alma bizden. Ben o sarı kızı çok sevdim. Ben sevgisini gösteremeyen bir adamım. Sen de annen de biliyorsun bunu. Allah herkese başka bir tabiat vermiş işte. Ne kadar ömrüm kalmış bilinmez. Bırak onu da torunumla geçireyim.
Mine'yi zorla götürmem baba. Karar onun. Kalmak isterse kalır elbet. Baba, benimle konuştuğun için teşekkür ederim.
Yok. Yine kapalı.
Sabahtan beri bu kaçıncı arayışın kızım?
Ne yapayım Ayşe abla, merak ettim de ondan arıyorum. Ya gerçi zeytinliğe falan gittilerse orada çekmiyordur zaten de.
İşleri bitince ararlar, merak etme yavrum.
Al şunları kızım. Kollarım koptu vallahi.
Niye getirdin ki Haşmet abi? Bilal getirirdi bunları.
Onu göremedim de başka yerden aldım bu sefer.
Aa, doğru ya, yer değiştirecekti o bugün. İşleri pek iyi gitmiyordu bu aralar.
Aferin Bilal'e. Kolay değil. Aile babası oldu artık. Ha? Siz de düşünmesi lazım.
Şu dünyada üç şey vardır, sevilir dilom, sevilir dilom, sevilir. Biri anam, biri babam, yarda var dilom, yarda var dilom, yarda var.
Evladım, bakar mısın? Kolay gelsin.
Buyur teyzeciğim, sağ ol. Çok güzel domatesim var teyze, verin bir kilo.
Yok, ben sana bir şey soracaktım. Buralarda eczane var mı bildiğin?
Eczane, eczane. Heh, şurada ileride olacak teyzeciğim bir tane.
Nerede, uzak mı?
Bak şurada bir tane dondurmacı var, görüyorsun.
Nereden göreyim oğlum? Görecek olsam eczanede ne işim var?
<laughs> Aferin. O zaman şimdi buradan böyle dimdirek devam et. Işıklardan karşıya geç.
Hı.
Orada birine sor, yardımcı olur.